Havas ilminde dikkat edilecek hususlar. Havas ilminde başarılı olmak için bir takım kaide ve kurallara mutlaka riayet etmek mecburiyeti vardır. Rastgele dua ve havas okumak, buhur ve tütsü yakmak, haramdan sakınmamak kesinlikle sonuca ulaştırmaz. Tam aksine rastgele dua ve azimet okunduğunda şeytan, kafir cin ve perilerin musallat olup sıkıntı verirler ki bunaltıp okutmazlar. Hatta hasta ederler. Kıymetli kardeşlerim, bizi arayan birçok havas aşığı kardeşlerimiz yıllardır havas ilmi ile uğraştıklarını ancak bir arpa boyu yol alamadıklarını, Müslüman bir ruhani ile bir hadimle, hüddam ile irtibat kurmayı bir türlü başaramadıklarını beyan etmektedirler. Nasıl başarılı olabileceklerini bizden sormaktadırlar. Kendisini havas alimi olarak ifşa eden bazı uyanıklar, bu ilme aşina olan saf ve temiz ruhlu, art niyetsiz insanlara ben sana öğretirim, ben seni eğitirim diyerek onlardan iyi paralar alıp hatta aylık ücrete bağlayıp aylar boyu bu garip insanların sömürenlerin sayısı azımsanmayacak kadar fazladır. Biz burada sizlere havas ilminde nasıl başarılı olabileceğinizin önemli ipuçlarını vererek ve ne yapmanız gerektiğini sade ve anlaşılır bir şekilde Allah'ın izniyle anlatmaya çalışacağız. Değerli havas aşıkları kardeşlerimiz, eğer havas ilminde başarılı olmak istiyorsanız şu hususlara mutlaka ve mutlaka riayet etmeniz gerekmektedir. İlk önce muazzam bir itikada sahip olup mutlaka başarılı olabileceğinizden hiçbir şüpheniz olmamalı. İhlas ve samimiyeti kesinlikle elden bırakmamalısınız. Acaba olur mu, olmaz mı, başarabilir miyim ki gibi kuşku ve şüphe ile başlarsak asla hiçbir şey elde edemeyiz. Bu da sonucumuzu hayal eder. Allah'ın izniyle mutlaka başaracağım deyip şu şartlara aynen uyalım ki muvaffak olabilelim. 1. Mümkünse her sabah değilse de gün aşırı en azından günde bir sefer gusül abdesti alınmalı. İç çamaşırlarınızı her gün değiştirip temiz kıyafetler giyilmeli. Daima abdestli olunmalı. Elbiseniz ve ibadet mekanınız mutlaka temiz olmalıdır. 2. Mümkünse İnzivaya çekildiğiniz, halvete girdiğiniz yer insanlardan uzak ve yalnız kalınmalı. Bu mümkün olmuyorsa oldukça az konuşulmalı, zaruriyet varsa konuşulmalı. Yalandan, haramdan, gıybetten mutlaka uzak durulmalıdır. 3. Mutlaka perhiz yapılmalı. Yani riyazat. Riyazat yani canlı ve canlıdan çıkanı, soğan ve sarımsağı kesinlikle yenilmemelidir. Sıhhati mümkünse oruç tutulmalıdır. Oruçlu olunması durumunda hedefinize çabuk ulaşacağınızı mutlaka biliniz. 4. Dua okuma anında odada yalnız olunmalı. Her güne ait buhur ve tütsüleri mutlaka yakmalı. Okuduğu azimeti ve duayı miski amber mürekkebi ile yazılmış olmalı. Hakiki misk amber olmasına mutlaka dikkat edin. Bu yazılan yazıyı, duayı veya azimeti suda silip oruçluysa iftarını bu suyla içerek yapmalıdır. Oruçlu değilse her sabah bu sudan içerek güne başlamalı. 5. En önemlisi okuduğumuz dua veya azimetleri kaç gün okuyacaksak her gün veya her gece aynı saatte, aynı mekanda okumaya mutlaka riayet etmeliyiz. Ayrıca duaya başlamadan kendimizi tahassun duası ile mutlaka koruma altına almalıyız. Okuma bitince mutlaka da israfı imar yapılmalı. Bu tahassun duası ve israf-ı imar açıklama alanında link bıraktık. Oradan bilgisah.com üzerinden bakabilirsiniz. 6. Geldik havas ilmine başarılı olmanın en temel ve en can alıcı şartlarına. Okuduğumuz azimetten, yaptığımız işlemlerden, bu hal üzereyken gördüğümüz rüyalardan asla ve asla kesinlikle hiçbir surette kimseye bahsetmemeliyiz ki ve hiçbir şey anlatmamalıyız ki başarıya ulaşmamız kolay olsun. Aksi takdirde yıllarca uğraşsak bile başarılı olmamızın mümkünatı asla yoktur. Bu durumda beyhude çalışıp boşa yorulmuş oluruz ki sadece boşa kürek sallamış oluruz.
Bu şartların tamamına riayet ettiğiniz halde yine şeytan bizimle uğraşacaktır arkadaşlar. Başarılı olmamız için elinden geleni yapacak, okuma anında bıkkınlık, yorgunluk, isteksizlik verecek, uykumuzu getirecek, bizi bir şekilde vazgeçirmenin çarelerini arayacak ve bizi vazgeçirmek için önümüze hayal bile edemeyeceğimiz engeller çıkarabilecek olduğunu aklınızdan hiçbir zaman çıkarmayınız. Azimle ve olağanüstü bir gayretle okumaya, uygulamaya devam edeceğiz ki başarılı olabilelim. Bilelim ki önümüze çıkan tüm olumsuzluklar şeytani olup asla rahmani değildir. Bizi uyurken bile rahat bırakmayacak, korkulu rüyalar bile gösterebilecek ve bizi aldatmaya çalışacaktır. Hatıramızdan bunları çıkartmayalım. Yatarken mutlaka 7 Ayetel Kürsi okuyup, üzerimize üfleyip, Allah'a sığınarak dua ederek abdestli yatmalıyız. Bizi arayan bazı kardeşlerimiz hüddam elde etme konusunda sürekli çalıştıklarını, bütün duaları denediklerini ama sonuç elde edemediklerini yakınarak anlatmaya çalışıyorlar. Buradan en önemli husus, bir duaya, azimete başlayınca sadece onu okumak şarttır. Velev ki 40 günlük bir riyazatta bulunan bir kişi hangi azimete niyetlenip başlamışsa sadece onu o vakitte ve o saat şartlarına uygun bir şekilde onu okumalıdır. İşim çabuk olsun, sonuca hemen ulaşayım diye birkaç ayrı azimeti birlikte götürmeye çalışmamalıdır. Böylece böyle yapanların sayısı hayli fazladır. Bu durumda sonuca ulaşmamız zorlaşacak ve hatta ulaşamayacaksınız. Önce başladığımız dua ve azimeti mutlaka bitireceğiz. Sonra diğer amellere veya azimetlere geçeceğiz. Bu arada günün azimet haricinde boş vakitleri namaz kılarak, zikirle, La ilahe illallah ile meşgul olarak bol bol Kur'an-ı Kerim okuyarak geçirmeliyiz. Bu da işimizin kolaylaştırıp hedefe ulaşmamızda bizlere yardımcı olacaktır. Kısaca tekrar etmek gerekirse, hadim ve ruhani davetlerinde buhur ve tütsüleri ihmal etmeyeceğimiz gibi celbiye, muhabbet, evlenme, evlendirme, velhasılı kelam vesaire duaları okuyup yazarken de mutlaka buhur ve tütsülerimizi yakmamız icap etmektedir. Sizin için ekrana haftanın 7 günü ve 7 gecesine ait buhur ve tütsüleri kolaylık olması için yazıyoruz.
Önemli bir not. Pazar günü yakılacak olan buhur ve tütsü ile perşembe gecesi, yani çarşambayı perşembeye bağlayan gecede yakılacak olan buhur ve tütsüler aynıdır. Buna göre aynı gün hangi geceye tekabül ediyorsa üstten yazdığımız ekrandan bakabilirsiniz.